Herkese merhaba arkadaşlar. Günlük Magazin kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile yine sizlerdeyim. Arkadaşlar, ünlü oyuncumuz olan Gökberk Demirci ve Özge Yağız'ın fotoğraflarını sizlerle paylaşmak istiyorum. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, Özge Yağız Gökberk Demirci ile ilk tanışmalarında çektiğinden fotoğraf paylaşmış ve onu çok özlediğini, onu çok sevdiğini söylemiş arkadaşlar. Yemin dizisinde tanışan ünlülerimiz çok büyük bir aşk yaşıyorlar. Bildiğiniz gibi bu yakınlarda yüzükleri takmışlar. Arkadaşlar, sabırsızlıkla düğünü bekliyoruz. İnşallah her şey çok güzel olacak ve Gökberk Demirci ve Özge Yağız'ın mutlulukları, onların aşkları dillere destan olacak. Arkadaşlar, eğer videomu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Sağ olun arkadaşlar. Görüşürüz.